Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi serimizde bu sefer bana sorularınızı cevaplayacağız.
Evet, geçen ben cevaplamıştım. Şimdi de Mine'ye gelen soruları okuyacağım.
Çok heyecanlıyım.
Şimdi soruları hiç görmedi. İlk kez şimdi sizinle beraber duyacak. Desem de inanmayın, <laughs> zaten sürekli bakıyor. Evet, başlıyorum.
Evet başla. Ama hiçbirinin cevabını düşünmedim. <laughs>
Bilmiyormuş gibi yap. Eşinizi hep eşofmanla görüyorum. Pantolon giymesi için hiç zorladınız mı?
Evet yine eşofman. <laughs> Yani bazı özel günlerimizde de birkaç kere ya aşkım bununla gelsem bir şey olur mu? Pantolon giymek çok zor <laughs> demişti o zamanlar, zorlamıştım çünkü demiştim.
Evet, ama eşofman giyenler beni anlayacak.
Ya ben süslenmişim o kadar yani. Sen de bir pantolon giyiver diye sitem ettiğim oldu.
Kaç yaşındasınız?
28. Yaşlandım.
Doktor olmasaydın hangi mesleği seçerdin?
Bunu düşündüm. <laughs> Öğretmen olurdum ya. Vallahi çok güzel bir meslek. Çocukları da çok seviyorum zaten. Tüm öğrencilerine de kalp. Öyle öğretmen olurdum.
Eşini bir eşyaya benzetsen bu hangi eşya olurdu?
İşte düşünmediğim bir soru. <laughs> Bakıyorum, düşünüyorum böyle her işe yarayan ne var diye. Bulamıyorum, ne var? <laughs> Şarjlı matkap.
Şarjı matkap çok işe yaramıyor yalnız.
Ya ama sen hep kullanıyorsun.
Neyse, geçiyorum.
Kaşık olurdu. Ben <laughs> en çok kaşık kullanıyoruz evde.
Severek mi evlendiniz yoksa mantık evliliği mi yaptınız?
Tabii ki de severek. Mantık evliliği çok <laughs> saçma bence yani, ben mantıklı bulmuyorum. Severek evlendik tabii ki de.
Muhammed Bey sizin hangi huyunuzu pek sevmez?
Bence inatçılığımı sevmiyor.
Aynen. Nokta atış yaptı. Çok inatçı.
<laughs>
Allah'ım kimselere böyle inat vermesin.
Amin.
Amin.
Ay, kendime.
İnşallah kızımıza da bulaşmamıştır.
Hiç bulaşmamıştır. İkimizde de yok çünkü. <laughs>
Eşinde en sevdiğin ve en sevmediğin iki özellik.
Çok her şeyi eleştirir. <laughs> Her şeye yorum yapar ve her şeyi eleştirir. <laughs> Bu özelliğini sevmiyorum. Hangi özelliğini seviyorum? Ya böyle hiç kıyamaz, her şeye yardım eder. Çok tatlı, çok minnoş. Çok seviyorum o özelliğini, çok merhametli. Öyle.
Uykusuzluk sizi de derinden etkilemedi mi? Bebekli hayatın zorluklarından bahseder misiniz?
Etkilemez mi bacım? Beni en çok etkileyen uykusuzluk oldu bu dönemde gerçekten. Yani acaba neden?
Beni pek etkilemedi. <laughs>
<laughs> Geceleri hiç kalkmıyor. <laughs> Özellikle ilk 2-3 hafta çok çok zorlandım. Çünkü sürekli 2 saatte bir emmesi gerekiyor. Sürekli alarm kuruyorum ve bazen artık hani bilincimi kaybedip alarmı duymadığım bile olur. Normalde ben hani çıt sesine bile uyanan bir insanım normalde ama çok zorlandım. Yani bayılmıştım. Onun haricinde çocuklu hayatın zorlukları tabii ki var. Ev işleri yetişmiyor. <laughs> İşte mesela dışarı çıkarken yani inanır mısınız onun eşyalarını alıp kendi montumu almadan çıktığım birkaç kere oldu. <laughs> Bir baktım montsuz çıkmışım bu havada. Yani ama çok da güzel. Tabii ki.
Tavsiye eder misin?
Tabii ki de canım ya. Ne var bu zorluklarda? Aynı dertler bunda da. <laughs> Ha bu bebek, o bebek yani. <laughs>
Muhammed abi doğululara benziyor. Nereli?
İstanbullu. Yani İstanbul'da doğmuş büyümüş. Annesi babası da göçmen.
Annem babam da İstanbul'da doğdu.
Annesi babası da İstanbul'da doğmuş zaten. Dedeleri göçmen, göçüp gelmişler. Öyle İstanbul'da diyebiliriz.
Ama doğuyla hiç alakası yok. Hep batı tarafı, Rumeli tarafı.
Hiç yok. Ama Doğu çok seviyoruz.
Ama tip böyle yani.
Değil mi?
<laughs> Aynen, keşke doğulu olsaymışım da orada bir köyüm olsaymış.
Gezdik oralar çok güzel.
Dur gireyim.
Hadi.
Urfalıyım.
Ezelden <laughs> Urfalıyam.
Urfalıyım. Doktor öğretmen evliliğinde sorun oluyor mu?
Yani doktor öğretmen olarak olmuyor. Yani çünkü meslekler evlenmiyor sonuçta. Biz de evleniyoruz. Bizim aramızda bir sorun oluyorsa öyle sorunlar oluyor. Onun haricinde mesleklerimizden dolayı herhangi bir sorun yaşamadık çok şükür.
Yani kusursuz evlilik var mıdır?
Yoktur bence yalan.
Herhalde yoktur. Birbirinizin en çok gıcık olduğu özelliği. İkimize mi sorun?
İnatçılık arkadaşlar. İnatçılık. İkimiz de keçi gibiyiz böyle. Böyle oluyoruz.
Ben inatçı değilim.
<laughs> Ben inat.
Ben değilim.
<laughs> İkimiz de inatçıyız.
Aranızda yaş farkı var mı? Ben ondan büyüğüm.
3 ay.
<laughs>
O Haziran'da doğmuş. Ben de Eylül'de doğdum.
Tıp okurken zorluğundan dolayı pişman oldun mu?
İlk sene, ilk başladığım aylar dedim ki ben bu sınıfı geçemeyeceğim. O kadar zordu. Sonra ama o zorluğa öyle bir alışıyorsun ki arkadaşlarına sürüne sürüne bütün sınıfları geçtik çok şükür. Pişman olmadım.
Evet, tıp okurken
Yine olsam yine doktor olurdum bu arada.
zorluğundan dolayı ben pişman <laughs> oldum. Yani bayağı, bayağı yoğun çalışıyorduk, pek görüşemiyorduk. Evlilik için doğru insan olduğunu nasıl anladınız? Neyi sizi etkiledi? Bu benim.
Ay evet, sen hiç kıyamıyordu böyle. Çok çok naifti. Ondan sonra tabii ama asıl etkileyen şey arkadaşlar namaz kılıyordu. Bu beni en başta bu etkilemişti. Dedim ki Allah'tan korkan beni de üzmez herhalde. <laughs> Öyle yani sonra zaten tanıştık. Aynı anda aynı şeyleri söylüyoruz falan böyle. Değil mi? Çok değişik.
Evet, son soru. En sevdiğiniz Konya ilçesi hangisidir?
Hadim tabii ki de. <laughs> 1,5 sene pratisyenlik yaptım Hadim'de. Çok seviyorum Hadim'i. Tüm Hadim halkına selamlar buradan.
Ben de Hadim'e selam söylüyorum. Geçen sene don olmuştu. Kiraz yiyememiştik. Bu sene inşallah <laughs> don olmaz.
İnşallah yeriz.
Bol bol kiraz yeriz. Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun.
Evet.
Video bu kadardı.
İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tıp okurken zorluğundan pişman olup tıp okurken zor <laughs>
Tıp okurken bu kadar zorlanmadım. <laughs>
Küçücük yazıyordu. <laughs> Tıp okurken zor. <laughs> Dur tamam gel. Tıp okurken zor.
Hadi aşkım ya, daral geldi.
Vallahi.